Arkadaşlar merhaba. Az önce yazı işlerinden arkadaşlarla çay ve simit, yaklaşık her gün on yedi on yedi gibi çay ve simit seansımız var. Bu arada arkadaşlarla konuşurken neden YouTube'a ara verdik tartışması bir anda masaya geldi. Biz YouTube'a ara vermedik. Biz sadece ileride medyanın tamamen bu tarafa evrileceğini bildiğimiz için bir temel attık. Sizlerin desteğiyle sadece burada bir tabanımız olsun. İleride medya değişince dünya zaten değişime karşı koyamaz. Zamanın ruhuna aykırı kimse hareket edemez. Medya bu tarafa evrildiği zaman biz de e, bizi sevenlerle bu platformda buluşalım ve karşılıklı düşünce alışverişi e, yapalım istemiştik. Amacımız buydu. E, arkadaşım birisi dedi ki e, dokuz aydır e, uzağız. E ya ne yapalım? Bir üç beş dakika merhaba der miyiz moduna geçtik. E, bu sebeple karşınızdayız. Herkese tekrar merhabalar. Herkese işlerinde kolaylık, kolaylıklar diliyorum. Anlatacak, konuşacak çok şey var. Ama malumunuz Covid on dokuz dünyaya Allah pamuğu gibi attı. Herkesi evine kapattı. yedi milyar insan gelecekte ne olacak sorusuyla karşıya karşıya kaldı. Bütün dünyayı etkileyen toplam virüsün ağırlığının iki gram olduğunu televizyon programında söylemiştim. iki gramla dünya yeni bir frekansa geçirilmek istendi ve yavaş yavaş o tarafa doğru evrilmekte. Şimdi iki gram virüsü laboratuvarda yapan ve dünyayı kilitleyen bir akılla karşı karşıyayız. Türkiye'ye baktığımız zaman tartışmaların tamamına yakını diz boyunu geçmiyor. Özellikle gençlerin bu kısır tartışmalardan uzak kalması gerekmekte. Ben naçizane talebim, niyetim bu. Çünkü gençlerin yeni kurulan sisteme, yeni kurulan dünyaya adapte olmaları lazım. Ve gidişatı anlamamız lazım. Bizim büyüklerimiz kırk beşten doksana kadar komünizmle mücadele etti. Ve Türkiye'deki devletin bütün kadroları komünistlerle ve komünizmle mücadeleyle bir ömür harcadılar. Vurdular, vuruldular, hapislerde çürüdüler. Oysa ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslümandı. Komünist nereye gelecekti? Bu soruyu bile sordurmadılar, soramadık. Çünkü eğitim sistemimiz buna engeldi. Şimdi diyorum ki dünya bambaşka yere gidiyor ve bu e, koca galaksiyi buradaki kısır tartışmalarla ölçemezsiniz. Ölçmeye kalkarsanız boğulursunuz.
Ufkumuzun geniş olması gereken bir zaman dilimindeyiz. Bakıyorum herkes parti tabanlı konuşuyor, lider tabanlı konuşuyor. Herkes kendi e, gönlünün el verdiği ölçüde sesleniyor. AK Parti, H D P, C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, yeni kurulan partiler, hepsi bunlar bu ülkenin gerçeği. Hepsi bunlar bu ülkenin e, içinden çıkan unsurlar. Ama ben diyorum ki dünyada neyin ne olacağına, kimin nereye geleceğine Washington ve Londra hattında karar verilir. Biraz yukarı çıkın, yukarıdan bakın istiyorum. Buradaki her şey önemli olmakla beraber Türkiye'den konuşursak Türkiye'yi konuşuruz. Fakat Türkiye'nin ne olacağı, yani batacağı ya da çıkacağının kararı bile dışarıdan verilir arkadaşlar. Sonuçta bir ada ülkesinde yaşamıyoruz. bin dokuz yüz kırk beşten doksana kadar bizi komünistlerle mücadele etmeye iten kimdi? Kendi kararımız mıydı zannediyorsunuz? Değil. Peki komünist Çin'i dünyanın en büyük kapitalist ülkesi haline getiren kararı Çinliler mi verdi zannediyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Değil. O yüzden şu anda dünya yepyeni bir eksene yuvarlanmakta. Londra'nın aklı, İngiltere'nin tecrübesi ve derinliği Çin'i yanına aldı. Bütün zengin, Çinli zenginleri yeşertti, Londra'ya bağladı. Bir buçuk milyarlık bir insanla dünyanın üretim canavarı haline dönüştürdü. Elbette bu formatta Amerikalı iş adamları da vardı. Zaten kavganın tanımı da bu. Biz bu kavgayı bugünkü yazımda belirttiğim gibi Kuzey-Güney Savaşı'nda bin sekiz yüz altmışlarda gördük. Yani güneydeki on bir eyalet endüstri, pamuk endüstrisi Manchester'dan yönetildiği için İngilizler Afrika'da köleleri topluyorlar, Senegal'e getiriyorlar. En sağlamlarını çocuklarından, eşlerinden, yuvalarından, yerlerinden ederek gemilerle güney eyaletlerine, yani Amerika'nın güneyinde kalan bugün on bir eyalete gönderiyorlardı. Onlar pamuğu üretiyor, tekrar Manchester'dan dünyaya satılıyordu. Hatta Hint'e bile. Yani Hint kumaşının ana vatana bile İngilizler pamuklu kumaş satıyordu. Kuzeyde de endüstri devrimi tamamlanmıştı. Kuzeyde işçi lazımdı. Abraham Lincoln dedi ki ben köleliği kaldıracağım ve iç savaş başladı. Kuzey-Güney Savaşı, yani Amerikalılarla İngilizlerin savaşı bugün hala her başkentte var. Pekin'de de, Ankara'da da, Berlin'de de, Roma'da da, Paris'te de. Olaylara böyle bakın istiyorum. Kuzey-Güney Savaşı'ndan galip çıkan Lincoln oldu. Kölelik kalktı. Siyahlar hareket kabiliyeti kazandı. Kuzeydeki şehirlerde de fabrikalarda iş buldu. Peki şimdi bugün heykelleri yıkan, Güçler kim? Siyahi insanlar beyaz e, katil polisi vahşet sergileyen o polise tepki olarak sokaklara döküldü. Ama içlerinde yüzde otuz sekiz oranında beyaz var. Ne yapıyor bunlar? on bir eyaleti, yani konfederasyonu, yani İngiliz'i, yani derin İngiliz'i temsil eden heykellerin hepsine saldırıyor. Jefferson Davis konfederasyonun komutanıydı. Yani aynı güç Amerika'dan, Amerika'nın kendi içinde İngiltere'yi simgeleyen heykellere saldırırken aynı akıl İngiltere'yi de karıştırıyor. İngiltere'nin içindeki tekrar sömürge ve e, ırkçılığı simgeleyen bütün isimlerin heykellerini paramparça ediyordu. Churchill'in heykelini zor kurtarıyorlardı. Kavga eski, aktörler yeni, savaşın modu yepyeni. Anlamamız gereken bu. Yani dünyada iki güç var. Birisi Washington'daki işte Koch ailesi, Duncan ailesi, Macmillan ailesi. Diğer tarafta da Londra'da Rothschild ailesinin başını çektiği bir aileler grubu var. Londra Türkiye'de yanına alarak İran ve Güney'i kapsayacak şekilde tutup Asya'yı Avrupa ile Afrika ile bütünleştirip koca bir e, imparatorluk kurmak istiyor. Burada da Türkiye'ye önemli bir vadi var. Tıpkı Çin'e olduğu gibi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ni tek başına yenemezsin. Amerikanlar da, yani derin Amerikalılar bin sekiz yüz altmışlarda Güney'le savaşan Kuzey Amerika diyelim. Bunlar da diyorlar ki bizde Twitter var, Facebook var, YouTube var, füze var, Elon Musk var, Main Street var. Wall Street'i de ele geçirirsek, yani parayı, biz bu savaşı kazanırız diyorlar. Dünyanın tepesindeki kavga bu. Çatışma bu. Yani dönün içeriye bakın. Şimdi iki güçten bahsediyorum. İsmet İnönü ile Ecevit'in. Ecevit ile Deniz Baykal'ın. Özal'la Mesut Yılmaz'ın. Biraz duraksıyorum. İsimlerin arkasında bir şey söylemek istemediğim için duraksıyorum. Her partide bile iki akım vardı. Haksız mıyım? Anavatan Partisi'nde e, rahmetli Özal liderken Mesut Yılmaz neden onun aksi politikalar izledi? Aynı parti, aynı çatı. Ya da geçen en son programda söylediğim gibi ikisi de Türk milliyetçiliği üzerine siyaset yapan Milliyetçi Hareket Partisi ile yine Türk milliyetçiliği üzerine siyaset yapan İyi Parti'nin ne farkı var? Demek ki var. Çünkü herkes Türkiye'yi kendi gördüğü eksende değerlendirmek istiyor.
Herkes kendi ekseninin yeni dünyada söz sahibi olacağına inanıyor. Herkes kendince haklı ama doğru bir tane. O yüzden sizler de gazete, kitap okurken, film, dizi izlerken Survivor'a sıkışıp kalmayın. Hayatınızın öznesi olun. Anlayalım, anlayarak yaşayalım. Yoksa hep üzülen ve kaybeden biz oluruz. Bu bir merhaba demek için çekilen videoydu. Umarım zaman buluruz. Ee, tekrar karşı karşıya geliriz. Ama açılışta da söylediğim gibi bu kanalı açma sebebimiz ileride buradan Allah ömür verirse çok sık karşılaşacağız. Onun temelini atmakta amaç. Ee, temeli diri tutmak için de arkadaşlarım uyardı. Karşınıza çıktık. Herkese selamlar, herkese mutluluklar.